Ben şu an bak o telefondaki ben görüntü hiçbirini silmedim. Fotoğrafların hiçbirini silmedim.
Havva iyi dinle. Tamam kızım. Gerçeğin peşindeyiz. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Tamam yalçın.
Çok net bir soru soruyorum. Adem, sana komutan, jandarma komutanı olayı soruşturan telefonu getirdi.
Dinleyeyim hepsini.
Ekranı açtı. Telefonun içinde değil, hafıza kartında bulunan bazı görüntüler vardı. Bir tanesine bastı. Dedi ki bu kim? Sen dedin ki Melih. Melih'in yanında birisi vardı. Kim diye sordu. Sen de hatırlamıyorum dedin. Hatırlıyor musun bunu?
Evet.
Kimdi abi o Melih'in yanındaki o fotoğraftaki?
Ee, tam olarak şimdi çıkartamıyorum onu da. E, şimdi telefondaki o görüntüleri ben silmedim.
Çözüyoruz Kahraman Bey, çözüyoruz.
O görüntüler aynısı duruyor.
Melih. Duruyor mu Melih'in o fotoğrafı?
Melih'in bütün fotoğrafları falan duruyor içinde. Hiçbir kayıt ait hiç silmedim telefondan.
Bak şimdi Ademciğim benim Ademciğim benim sorduğum soru başka. Çocuğun kaybolduğu gün e, gariplikler var bazı. O gariplikleri çözmeye çalışıyoruz. Arka arkaya dizdik. Klasik istihbaratçı yöntemiyle dizince karşımıza bir tablo çıktı. Bunların içinden de cımbızla ayıkladık, sana bir şeyler soruyorum. Melih'in kaybolduğu gün jandarma komutanı cep telefonunu getirdi. Senin cep telefonun. Hafıza kartına baktı. O, hatta sadece senin değil, oradan altı ayrı telefona bakılmış o gün. Çok net söylüyorum. Sana geldi, dedi ki sana ait olan telefonda Melih'in bir resmini gösterdi. Bu kim dedi. Sen kayıp çocuk Melih dedin. Benim oğlum dedin. Doğru mu? Sonra peki yanındaki kim dedi. Çok samimi bir fotoğraf o fotoğraf bak. Sen de yanındakini hatırlamadığını söyledin. Adem kim o kişi, hatırlıyor musun?
Şu an hala hatırlayamıyorum Yalçın Bey.
Efendim?